Merhaba arkadaşlar. Bugün L T O bataryasıyla on iki volt akü yapımı göstereceğim. iki nokta üç iki nokta üç kırk amper Yinlong markalı bataryalarımız. Bunlardan beş tanesi on iki volt sistem oluyor. altı tanesi de olur. Ama invertörlerde on iki volt invertörde sıkıntı yaşanabilir diye biliyorum. Çünkü kendim de deneyemedim. Onu da zamana geldim, onu deneyeceğim. Bu on iki volt beş hücreli L T O bataryasını deneyeceğim. Size bilgisini vereceğim. Kullanışlı veya kullanışsız. altı altılı mı beşli mi? Onu da bilgisini vereceğim İlerleyen videolarda. Şimdi beş tane hücreyle beş tane bataryayla L T O bataryayla on iki voltluk akü yapımını başlayalım arkadaşlar. Şöyle e, bus barlar var. Onlarla ara bağlantılarını yapacağım. Artı eksi artı eksi yapacağım. Seri bağlayacağım. on iki volt kırk amper yapacağım. Şimdi bu taraf olduğu gibi hepsi artı. Hemen onları düzelteyim. Şu an eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı. Bunları tekrardan her iki hücre arasında bus bar ekliyorum. Ara bağlantı. Aynı şekilde devamını aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya da. Şu an on iki volt kırk amper oldu. Balans devremizin ee, kablolarını bağlayacağız. Elimde buna uygun pabuç olmadığı için ee, size gösterme amaçlı şu ağızlarını, şu delikleri biraz genişlettim. Şöyle B M S devrem var. on iki volt seksen amper. Hem şarj hem deşarj oluyor seksen amperle. Bunun daha yüksekleri de var ama fiyatlar biraz yükselir. Bana uygun, işim görecek B M S devresi de seksen amperlik yeter.
Evet arkadaşlar, ilk baş eksiyle başlıyoruz. B M S devresinin e, kablolarından siyah eksi, eksiden başlıyoruz. Kutup başının eksisi oluyor bu da. Ondan sonra ikinci, birinci kırmızı. Siyahtan sonra gelen. Devam ediyoruz. İki pilin ortasına aynı LiPo batarya gibi. Ben bunu gösterme amaçlı takıyorum böyle geçici olarak. İkinci, birincisi taktık. İlk sırada ikincisinde ikinci kırmızı. Geri devam eden pilin devamına takıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar üçüncü kırmızımızı takıyoruz. Devamına iki hücre arasına. Gene devamına iki hücre arasında sıradaki kırmızı. Ve son kırmızımız artı. Bunlar arkadaşlar e, somunları, pulları var. Bunları pullarını takıp somunları sıkabilirsiniz. Tatlı sıkı olacak. Fazla sıkmanıza gerek yok. Ben geçici olarak şöyle tutturuyorum. B M S devremizin e, B eksi olanı bataryaların, yani akünün eksi kısmına takıyoruz.
Evet arkadaşlar, geçici olarak tutuyorum. Taktıktan sonra balans kabloların soketini B M S devremize takıyoruz. Şu şekilde. Kabloları sıkmadığım için, yani kutup başlarını sıkmadığım için bataryaları biraz oynama yapıyor. on iki buçuk volt. Arkadaşlar on iki volt kırk amper akümüz oldu LTO bataryasıyla. Bu bataryalar, e, en az kırk yıl söyleniyor. Firmanın da öyle söylediği. En az kırk yıl ömrü. Uzun ömürlü. Titanyumdan, LTO titanyum batarya. Ben beş tane hücreyle yaptım. altı da yapabilirsiniz. Bir de bunların, e, ekstra balans takarsanız, e, tavsiyem çok iyi olur. Çünkü, e, hızlı şarjda balanslama biraz gecikiyor B M S devresi. Onun farkına vardım. Balans bunlar da, onu da, e, siparişini verdim. Zam, e, zamana geldim. Onun da videosunu çekeceğim. Ürün geldiği zaman elime. Onu da çekip, e, sizi de bilgilendireceğim. Her zaman bu LTO batarya balanslı bir şekilde çalışması lazım. Yük-, e, maksimum voltajı, dolum voltajı, yani dolduktan sonraki voltaj iki nokta sekizdir. Bitişte hani bir buçuk volta kadar düşürebilirsiniz ama o bir nokta sekize kadar düşürürseniz daha iyi olur. Onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Nasıl çalıştığını, nerede çalıştığımı. Arkadaşlar soru ve görüşlerinizi her zaman yorum kısmına da yazabilirsiniz isterseniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya hazırım. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.